Furkan Vakfı öğrencilerine zulüm. İktidarın tarım politikası üreticiyi iflasın eşiğine getirdi. Hakan Şükür'den çarpıcı açıklamalar. Günün haberleri başlıyor. Adana'da yaşayan Furkan Vakfı gönüllüsü erkek öğrencilere ait evlerin ardından şimdi de kız öğrencilere ait evler Furkan Vakfı'na ait kaçak yurt olduğu iddiasıyla kapatılmak isteniyor.
Ben burada birkaç arkadaşımla birlikte kalan bir öğrenciyim ve hazırlandığım bazı sınavlar var, tıpkı arkadaşlarımın hazırlandığı gibi. Ama bizleri sokağa atmak istiyorlar, bununla tehdit ediyorlar. yirmi Mayıs'a kadar bize süre verdiler, evinizi boşaltın dediler. Yani gücünüz birkaç talebeye mi yetti, birkaç öğrenciye mi yetti? Adana'nın bu sıcağında biz sokakta ne yapacağız, nereye gideceğiz? Siz bize bunu yaşattınız, ben dilerim ki Rabbimden siz de aynısını yaşayasınız.
Verilen haksız karar sebebiyle bir kez daha evlerinden ayrılmak zorunda bırakılan kız öğrenciler çektikleri video ile kamuoyuna seslendi.
İki gün sonra sokağa atılacağız. Söyler misiniz, Adana'nın bu kavurucu sıcağında biz nereye gideceğiz? Üstelik şehirlerimize giriş çıkış yasağı var. Bayramda dahi evimize gidemiyorken biz burada sokakta ne yapacağız? Virüs salgınından dolayı bir yandan insanları içeride tutmaya çalışıyorsunuz. Fakat bizleri sokağa atıyorsunuz. Bizim sağlığımızın bir önemi yok mu?
yirmi Mayıs'a kadar evlerini boşaltmaları gereken öğrenciler iki yıl öncesine kadar bu zulüm tekrar yaşandı. Hiçbir gerekçe olmadan evlerimizin yurt olduğu iddiasıyla. Halbuki mahkeme kararı ile evlerin yurt olmadığı ispat edilmişti. Müslüman olmamız suç mu? Hakkımızı helal etmiyoruz sözlerini kullandı.
Ki yaklaşık iki yıl öncesine kadar e, aynı şekilde bu zulüm tekrar yaşandı. Bizler tekrar evlerimizden atıldık. Hiçbir gerekçe olmadan buranın e, kaldığımız evlerin bir yurt olduğu iddiasıyla. Halbuki mahkeme, mahkeme kararıyla buranın bir yurt olmadığı ispat edilmiştir. Ve buna rağmen tekrar tekrar bizlere zulmediliyor. Yani bizim Müslüman olmamız suç mu? Yani bu mu dert aslında? Nerede kalalım? Dışarıda, yani dışarıda nerede kalalım biz? Evlerimiz yok. Maddi imkanlarımız fazla yok. Yani bizden ne istiyorsunuz? Bu zulüm nereye kadar devam edecek? Bizler kesinlikle e, hakkımızı helal etmiyoruz.
Vakfın kurucu başkanı Alparslan Kuytul da evlerinden atılan talebeler Furkan gönüllüsü oldukları için zulme uğruyorlar. Onları yalnız bırakmayacak, yapılan zulmü de tüm dünyaya duyuracağız açıklaması yaptı. Suriye Devlet Güvenlik Teşkilatı eski soruşturma şefi Anwar Raslan, ülkesindeki infaz ve işkencelerde rolü olduğu iddiasıyla Almanya'da hakim karşısına çıktı.
Raslan'ın en az dört bin kişiye işkence yapılan ve elli sekiz kişinin öldürüldüğü bir organizasyonda önemli görevler aldığı belirtilen dava dosyası birçok sivil toplum örgütünün ve işkencelerden kurtulanların ifadeleriyle oluşturuldu. Dosyada işkencelerin ve insanlık dışı muamelelerin hangi hiyerarşik düzen içinde yapıldığı ayrıntılarıyla belirtildi. Eski soruşturma şefi avukatları aracılığıyla verdiği ifadesinde işkence iddialarını yalanlamazken bu suçlarda kendi sorumluluğunun olmadığını öne sürdü. Almanya'da açılan dava işkence eden, kurşun sıkan, emirleri verenlerle birlikte gerçek sorumluların ortaya çıkarılmasını hedefliyor.
Benim başarımı gölgeleyecek şekilde konuşamazsınız. Haddinizi bilin. Alın teriyle, mücadeleyle, yok canımızla, fedakarlıkla, azimle kazanıldı.
Kral lakaplı milli golcü Hakan Şükür bir kez daha sansürlendiği UEFA Kupası zaferinin yirminci yıl dönümünde YouTube kanalından açıklamalar yaptı.
Ben o başarının nasıl kazanıldığını biliyorum. O başarı alın teriyle, büyük mücadelelerle karşımızdaki dev kadrolara, Türkiye içinde de öyle, büyük paralarla kurulmuş. İki maçta da yenildiğimiz Fenerbahçe maçlarını hatırlayın. O süreçlere tekabül eden dönemdir. Yaşadığınız güzel bir anı, atılan golleri ve kazanılan kupaları bu manadaki bir baskıyla vermemek, buna söyleyeceğim cevap tehdit olarak değerlendirilemez.
UEFA Kupası'nın nasıl kazanıldığını çarpıcı ayrıntılarla anlatan Şükür, yayın sırasına yöneltilen sorulara da cevap verdi.
Annenizin ak sütü gibi hak ettiğimiz, Türkiye'mizin hak ettiği UEFA şampiyonluğunu kendi bütün eziklik ve pislikleriyle bu şekilde sokmak isteyenlere kesinlikle fırsat vermeyin.
Fatih Terim'i özleyip özlemediği, kırgın olup olmadığı ile ilgili sorulara cevap verirken zaman zaman gözleri dolan Hakan Şükür, böylesine değerlerin çok daha başka şeyler yapması, söylemesi lazımdı. Çok daha başka şeyler. Bana bakış açısını, beni sevdiğini çok iyi bildiğim için. Hastalığı yaşadığında çok üzüldüm, çok dua ettim sözlerini kullandı.
Fatih Terim'e evet kırgınım ama çok seviyorum. Kırgınım, tabii ki kırgınım. Çok daha başka şeyler yapması, söylemesi lazımdı. Çok başka şeyler. E, ölüp gideceğiz. Allah, çok üzüldüm, çok dua ettim. Hastalığı yaşadığında Allah'ım dedim, hani şöyle dua ettim Fatih Terim'e. Hani belki dedim istemeden e, kırgınlığımı başka bir şekilde ifade etmiş olabilirim. E, bunu e, onun yüzüne söylemeden ona bir şey olmasın dedim.
Terim dışında tahmin edemeyeceğiniz birçok insana da dua ediyorum diyen Şükür, atılan iftiralara ilişkinde benimle helalleşemeyen insanlara üzülüyorum ifadesini kullandı.
Çünkü Allah korusun ölüm var. Yani bugün hepimiz evlerimizde.
Çok helallik isteyen var. Aa, o da mı diyeceğiniz derecede insanlar var. Tahmin edemeyeceğiniz insana da dua ediyorum ben yani.
Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı T R T Haber tarafından karıştırıldı.
Büyük Önder Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkıp milli mücadeleyi başlatmasının yüz birinci yıl dönümü.
Spikerin haber sunumu sırasında arkasında on dokuz Mayıs Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun yazısı çıktı.
Kurtuluş Meşalesi'nin ateşlendiği bugün için
Vatandaşlar skandala sosyal medyadan büyük tepki gösterirken T R T hatalı grafiğin ekrana yansımasına neden olan personel hakkında idari soruşturma başlatılmıştır açıklaması yaptı. Adana'da hasadı devam eden kuru soğanda fiyat tarlada altmış kuruşa, market ve pazar raflarında iki üç liraya düştü.
Soğanı biz yetiştirdik. Dönümü e, dört bin lira. Şu an yetiştirmiş işçi çalışıyor. Ben şu an soğan çürümeye gidiyor. Ben malı satamıyorum, tüketemiyorum. Kimse gelip bu soğanı beş kuruşa almıyor. Alıcı yok. Mal burada çuvalda gördüğünüz gibi çürümeye el vermiş.
Resmi gazetede yedi Ocak'ta yayımlanan tebliğ ile kuru soğanın ihracatı tüketici fiyatlarının dalgalanmaması gerekçesiyle Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ön iznine bağlanırken oluşan arz fazlası üreticileri büyük zarara soktu.
Gördüğünüz gibi çiftçinin malı böyle harap oluyor.
Ziraat Mühendisleri Odası Adana Şubesi patates ve soğan üreticisinin hasat yaptığı bu günlerde ithalat yapılması ve ihracatın izne bağlanması nedeniyle mağduriyet yaşandığına işaret etti ve daha da geç olmadan ihracat sınırlandırılmasının kaldırılmasını istedi.